Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni yıl yaklaşırken sizlerle yılbaşı kurabiyelerimin tarifini paylaşmak istedim. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabına 125 gram tereyağı ve yarım su bardağı şekeri alıp bir mikser yardımıyla iyice çırpalım. Daha sonra içerisine bir yumurta sarısı ve yarım çay bardağı üzüm pekmezini ekleyip mikserle çırpmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unu ilave edelim ve karıştıralım. Unun miktarı ununuzun kalitesine göre değişebilir. Kontrollü ekleyelim. Spatula ile hamuru toparladıktan sonra elle yoğurmaya geçelim. Videodaki gibi ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Yuvarlayıp streç filme sarmış olduğum hamuru 10 dakikada derin dondurucuda bekletelim. 10 dakikanın sonunda derin dondurucudan çıkarmış olduğum hamuru tezgaha alalım. Yağlı kağıt arasında hamuru merdane veya oklava yardımıyla açalım. Daha sonra hamuru kurabiye kalıplarıyla şekil vermeye geçiyorum. 180 derecede alt üst ayarda 10 dakikada pişirelim. Üzeri piştikten sonra glazürle şekiller verdim. Sizler süslemeden de tüketebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.